Bu günaydın.
Günaydın Ali Efendi. Ali Efendi dün sen burada kiminle konuşuyordun?
Pazarcıklarda
Ne arıyorlar?
toklu arıyorlar.
Erkek toklu.
He.
Bu saatte. Tilde varmış da onlar besisini almış.
Sivas'ta e, almışlar.
E buraya niye gelmişler?
Sormayın.
He bize.
He.
Peki var mı dedi?
Adam şeyde Sivas'ta almış kaça? yüz yirmi sekiz kağıda mı almış kilosunu yavrum?
yüz yirmi sekiz kağıda mı?
Evet.
Allah Allah.
Bir de aldı ki bir elli kırk elli tane eksik var dedi, yarın yükleyeceğiz dedi. Burada bayağı.
He, yani toplama yapacak. Paket yapacak. E sen nasılsın? Takipçilere bir şeyler söyle. İyi sen.
Kış iyi gidiyor bizim memlekette.
He?
Bizim memlekette kış iyi gidiyor. Takipten hepsine saygı, sevgiyle selamlar. Şeyde de kış iyi gidiyor. Her yer kar dolu.
Kanada'da da ne kadar yağmış.
Kanada'da değil, Türkiye'nin her yerinde. Kanada zaten yağıyor. Yazın da Kanada yağıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben de kalktım koyunları bırakacağım işte.
Öyle kurtları görmüşsün lan.
He.
Kurtlarda hastalık var. Ya ya bilinçli bir e, zehir veriliyor.
Kurtlar da hasta.
O tatsız tuzsuz bir zehir var. Dur kızım geleceğim. Ya da hayvanlarda bu barınak hastalığı oluyor. Köpeklerden kapıyor. Köpek onunla ölmüyor ama kurt ölüyor. Vahşi hayvanlar ölüyor. Avcı bu köpekgiller e, ya köpeklerden kapmış çöpte möpte e, bulaştırıyor ya da şeyde sen söyle.
He.
Köpek bir sefer onunla ölmüyor hastalıkla. Yani şey olmuş e, e, sen söyle. Köpek ona direnç sağlamış. E, Afrika'da birçok o şey, Afrika'nın bir tane ne platosu var. Orada da e, Afrika köpeği kurdu var.
Kurdu var.
Çoban köpeklerinde hastalık kapıyor. Köpek ölmüyor normalde, iyi. Yani köpek hasta değil ama köpekten alıyor. Bir ara nesli tükendi o köpek. on üç kadar, on üçe kadar düşmüştü. Bu bir hastalık büyük ihtimal ya köpeklerden aldı ya ya zehirlenmezler. Sonbahardan beri dört beş tane böyle gördük değil.
Ara ara.
Ara ara değil, sen göremiyorsun.
E mesela bu da bir ay önce bir tane gördüm, şimdi bir tane gördüm. Bunlar bence hastalık.
E tamam da sen hepsini görmüyorsun. Adam hepsi gelip orada ölmüyor.
Adam günü birlik zehir, yani ben şunu demek istiyorum. Hani zehir verse her gün her gün zehir mi veriyor?
Yani adam her gün zehir... Yok, vermiyor. Büyük ihtimal hastalık.
E,
Çünkü şöyle bir şey var. Sadık abi iki tane gördü, iri köpekler. Onu gördü, kalktı. Bir tane kıpkırmızı kan kırmızı E, göstersin. O köpeği, o kurdu indirecek hemen hemen her köpek yoktur. Yani Türkiye'de her köpek o kurdu indirmez.
Evet.
Kafası karınkinden büyüktür. Senin dün gördüğün insan iki kişiler zor indirir.
Allah Allah. Evet ya.
Nasıl yapılı bir hayvan. O şey ne hastalığın ismini unuttum. Köpeklerden kurtlara geçiyor. Tilkilere, çakallara geçiyor.
Bu gençlik hastalığı var.
Affedersin.
Kanlı ishal var.
Yok. Kanlı ishal yavrularda olur. İri köpeğe e, zarar vermez. Gençlik hastalığı da aynı hastalıkta zaten. Yani kanlı ishale çeviriyor.
Evet.
Bu ölen kurtlar, o Sadık abinin gördüğü kurtlar dört beş yaşında kurtlardı. Bu büyük ihtimal hayvanlardan şey oldu, sen söyle. Bu bir artık barınak hastalığı mı ne bulaştı, e, şey yapıyor, öldürüyor. Çok da zayıflatmıyor, çok da sürdür, süründürmüyor.
Hayvanlara bulaşıyor. Yo yo.
Köpekler buna direnç sağlayabiliyor, e, tilkiler, çakallar, kurtlar sağ, şey yapamıyor. Büyük ihtimal ondan, çünkü gelip bir de sürü peşlerine gelip köy etrafında ölüyor. Sen gördün onlar. Sadık abi iki tane gördün, sen iki tane gördün ama diğerleri, sen belki şurada da ölmüştür. Sen gördün mü? Ha şurada da ölmüş. Bulaştırıyor hayvanlara.
Değil mi?
Yani bu bölgede o hastalık var. Bu bölgeye giren kurdun komplesini öldürüyor.
Allah Allah.
He, komplesini öldürüyor. Kökünü getiriyor. Bu çok oluyor. Kuduz muduz değildir bu.
Evet.
Kuduz muduz değildir. Kuduz, sen, kuduz aklını yitirir hayvanı görürsün canlı.
Yani barınak hastalığıdır.
Canlı görürsün kuduzu. Bu kuduz değil. Bu hayvanı e, öldürüyor. İsmini de biliyordum. Hastalığını öyle unuttum ki o hastalıktı. Büyük ihtimal köpeklerden alıyor. E, kuduz değildir. Köpeklerden alıyor. Hayvanlar orada burada ölüyor. E, bu süreç ne kadardır var biliyor musun? Hemen hemen yazdan beri var. Yazdan beri aşağı yukarı var. Kurtlar bu mevkiye toplandığı için yaylaları terk edip yerleşik alanlar, yani insanların olduğu yerlere toplandıkları için orada birbirine bulaştırıyorlar şimdi. Yani şimdi kurdun merkezi burası. Elbistan'la bizim köyün arasını düşün. Nurhak Dağı'ndaki kurtların hepsi düştü, şey oldu.
Aşağı geldi.
Aşağı geldi. Bir sefer şey de yok. Bu ormanya var ya.
Hı.
Cahil, doğa koruma, cahil adamlar, bir bilinci, bir birikintileri yok.
Doğa koruma.
Bana o gün diyor ki e, bir tane dağ keçisi tekesi yirmi beş taneyle çiftleşiyor. Ulan salak, bizim evcil tekemiz çiftlemez. Koç elli tane koyunla çiftleşir, güzel bir koç. Ama teke, çünkü koç bir kere aşım yapar, koyun kalabalık oldu mu o koyunla ilgilenmez, o koyun da döl tutar hemen.
Evet.
Keçilerde bu yoktur. Keçilerde en azından yedi sekiz aşım yapacak en azından ki o da tutarsa. Keçi çok, çok dönen bir hayvandır. Gebelikte, yani gebelik olması için çok döllenmesi lazım ve çok dönüyor tekrar ona rağmen. Bir teke yirmi tane on sekiz tane keçi döllediği zaman bitiyor, tükeniyor evcil teke. Yabani tekelerde de adam hiç eğitmemişler, sa- salmışlar daha bu adamları. Yani eğitim yok. Yani hayvan nasıldır, doğa ne bir şeydir, nasıl işlenir onu bilmiyor. Bir bilgisi yok.
Bir öngörüsü yetiştirilmemiş. yirmi beş tanesi ola kardeşim, yirmi beş tanesiyle çekilmez. yirmi beş tane keçi kolay kolay bir araya gelmez, bir arada durmaz. Çünkü o zaman dengeyi sağlayamazsın. Ya düşünsene bir teke yirmi beş tane biter, o ölür. Hayvanı bir de bir, diyor ki ya yirmi beş tanesiyle çiftleşmese diyor baharda niye tüylerini atıyor? Ulan kardeşim bir tanesi atar tüyünü. Hepsi niye atıyor o zaman yirmi beş tanesiyle bir tanesi tekeleşiyor?
E, tüy çiftleşmeyle alakadar bir durum.
Tüy çiftleme değil ki hayvan ya kışın ya kış postuna bürünür yazın, onu atar ki rahat olsun, nefesi rahat alsın, bir bununla ilgili bir şeydir. Hayvan tekrar kendini toparlar hava serin oldukça. E doğa koruma da yok. Bakma oraya birilerini koymuşlar, eğitim yok, bir sınav yok, bir eğitim yok. Bir ilgilenen de yok da e, sana şunu söyleyeyim, yazın ben bunu biliyorum, o kurttan gördüm. O ishal da ondan oluyor, hastalıktan. Yani zaten sindirim sistemine, iç organlarına nüfus eder.
He. Evet.
İç organların hepsine nüfus eder. Bir kurdun ayağı ağrıyor, kulağı ağrıyor diye ölmez. İshal olmuş hayvan bu bütün şeylerde var, bütün bütün canlılarda olur. Bir koyun da ishal olur hastalanır da ölür. Ve. O da şeydir, e, ilkbaharda koyunları buraya bırak, altı ay sonra git ki hiçbir şey olmamış. Kökü geldi hepsinin.
Allah Allah.
He, kökü geldi. Ta ki buraya tekrar dersin Ali böyle söyledi. Çünkü o yavruyu iyicene net gördüm. Sen de iyi çekmişsin, bayağı uzun çekmişsin. Bütün vücut fiziksel yapısına bakmışım. Bir, zehir burnunda kan akıttırır ki öyle bir şey yok.
Yok.
İki, üç, zehir tüylerini döker. Yani köpekgiller de zehire karşı dirençli.
Aynı yılan sokması gibi.
De, yok, farklı biraz. O şişirir. Bu yılanınki şişirir.
Yılan mı? Yok, yılan sadece soktu bölge şişer, diğer tarafların tüylerini döker.
O yara, ayağındaki yara da kargaların yaptığı bir yara.
Yok, kurtçuk vardı içinde.
He?
Kurt girmiş. Şimdiki bir yara değil, daha önce bir şey azaltmış.
He.
Kurt girmiş ama büyük değil, böyle küçük bir yara.
Ama şey değil. Yani o o, o saçma işi değil.
Ya ben saçma mı dedim, baktım. Bir şişmiş var mı? Yok. Ya.
O şey değil. Sadık'ın
Hepsi hastalıkta ölüyor. Hayvanın ölme şekli de belli.
a şeyde yara almış bir köpek ise kurt ishal olmaz da.
Kurt.
Çünkü iç sindirim değil, dış hastalıktır o. İç hastalık değildir, dış hastalık. Sadık abinin gördüklerinin resimlerini bana gönderdi de aynıdır. Ee, bir sefer doğa korumada dediğiniz şey zayıf bir eğitim yok. Tıbbi eğitim bile alması lazım. Yani o kadar basit değil.
E, tabii ki.
Adam e, doğayla ilgili bir bilgisi yok adamın. Bir bilinci yok. Halbuki onu müdahale edip hayvanlar... Şimdi birçok şey de faktör de etkilenir ha. Eğer bu Maraş bölgesine yayılırsa bu hastalık çok doğada büyük bir dengesizlik bu başlar. Yani kurt dedim, bak, domuz çoğalır, tilki çoğalır.
Evet.
Düşünsene tilki çoğalırsa farenin kökü gelir, farenin kökü geldiği zaman yılanın kökü gelir. Tarlalar perişan olur. Senin beğenmeden fare zararlı dediğin zaman, halbuki tabiata çok faydası var. Yani bir de, Bir zincirdir bu. Bir döngüdür. Sen bir ta o kadar hassastır ki birinin kaybolması hepsinin kaybolmasına sebebiyet verir. Bir sürü sıkıntı yaratır.
Evet.
Tilkiler çoğalır, ondan sonra tilkiler çoğaldıktan sonra farenin kökü gelir, yılanın kökü gelir, kartallar yok olur. Bir sürü şey birbirine etkiler o kurdun hastalığında. Ama tabii doğa korumada eğitilmiş bir insan olmadığı için bizim işlerimiz...
Donanımlı kimse yok ya.
Ya bırak onu, doğa korumanın içinde bir tane veteriner olur. Doğa koruma, sen hayvanı koruyorsun, bir veterinerin yok ya. Dağda bir adamın böyle baktığında izlerim edip desin ki şu hastalık var şu hayvanda, şuna müdahale etmemiz lazım. Neymiş? Keklik vurmayın. Biz onu koruyoruz. E tamam da para veren gelip vuruyor, aynı şeydir. Para verirsen vur.
Para vermezsen vurma.
Ha vurma. Ben doğayı koruyorum. Para verirsen vur.
Evet.
Para vermesen vurma. Bu doğa korumadır. Kardeşim insan doğa koruma öyle değil. El ülkesinde adam getirir. Şurayı doğa doğa kor, burası sit alanıdır. Sen burada mermi sıkamazsın. Gider gezersin, koyununu yayarsın, pikniğe gidersin ama mermi sıkamazsın. Şuraya da getirir adam, keklik bırakır, tavşan bırakır, geyik bırakır. Der ki ya kardeşim geyik sayısı biraz fazla oldu. Özel avcılar vardır. Vurur, bunu devlet eliyle kasaplara sürer. Yani gider reyonlarda görürsün av hayvanı diye.
Evet.
Üstüne de yazar. Av, av hayvanı diye. Çünkü çoğalmıştır. Ve o adam o kadar bilinçlidir ki yavrulu olanı vurmaz. Önce analizini yapar. İşte şurada iki tane erkek var, şurada bir tane dişi var. Şu vurulacak. Ondan sonra onlar güzelce alınıp götürülür. Av hayvanı olarak reyonlarda satılır. Adam getirir buraya bin tane keklik bırakır. Yüz tane avcı girer. Doğadan almaz. Doğaya katar adam her seferinde.
Evet.
Ve veteriner gözetiminde. Kaç tane veteriner çıkıyor Nurhak'ta ya da işte Maraş'ta şurada burada şey yapıyor. Ya şu keçiler, şu yaban koyunların izlenimlerine bakak. Yani doğru mu? E o da yok, hayvanlar ölüyor. Neymiş? Biz keklikleri koruyoruz. Sen kekliği korumuyorsun. Kekliği bilinçli insanlara öldürtüyorsun. Yağdırıyorsun başına ha.
Evet.
Keklikleri öldürüyorsun.
Kaç kişi geldi belli değil yani, sırada bir
Ya bir, bir sit alanı olur, bir yer olur. Avcılık kötü bir şey değildir. İnsanın tabiatında bu var. Bütün modern ülkelerde de yapılır. Bütün geri kalmış ülkelerde de yapılır. İnsanın içinde var avcılık. Ama bunu bilinçli yapmakla şeydir. Gelip doğadaki kekliği öldürerek değil, üretim merkezlerinde yaparsın. on beş gün, yirmi gün önce bırakırsın sülünü, kekliği, şunu bunu yaparsın. Bir veteriner var mı doğa? Yok. Yetiştirdiğin bir eleman var mı? Yok. Adam düşünsene bana diyor ki yirmi beş otuz tanesiyle çiftleşiyor. Ulan kardeşim buna izin vermez tabiat. Öyle bir şey yok. Bir en bu dağa değil, nereye gidersen git, Tunceli gibi yere git ki popülasyonu çok yüksek. En kral teke en fazla üç tane dört tane keçiyle çiftleşir. En fazla bu da zorlarsa.
Onun için şey olmuyor.
Çünkü kışı geçiremez.
Ya mümkün değil, hayvan doğada kalamaz.
Evet, köpekler yalayacak mıyız?
O da yalı hazır.
E o zaman yalını ver.
O köpek, o yavrulara da şimdi bildir kimse yok, bir veterineri yok. Tabiatta bir dengesizlik oluyor, bir sıkıntı var. Bunu halledelim diye.
Yok, kimse sahip çıkmaz.
E keklik vurmayı vurursanız keklik başına iki milyar yedi yüz kere ceza verir. Keklik vurmak yasak. İşte elli tane adam sıkıyor, onlar para verdi.
Ee, öyle bir adaletsizlik var.
Böyle bir şey mi olur lan? Böyle bir kaide mi olur? Şimdi de o hayvanlar, yani ben her zaman söylüyorum, bir kurdu kendi yasalarımızla yargılayamayız. O hayvanın tabiatında o var. Kötü değildir. Saygı duymak zorundasın. Severse sevmez. Ama burada bir sıkıntı var. Bu eğer bulaşırsa çok büyük bir terazi bozukluğu olur. Çok dengesiz.
Tilkiler de gider.
He?
Tilkiler de.
Tilki birden çoğalır. Fare.
Yok, tilki de ölür herhalde bu hastalıkta.
Bu hastalıkta tilki de kapar. Tilkiyle kurt aynı. Köpek aynı.
Evet, aynı hayvandır.
Aynı familyalar. Kurt ya tilki de çok az görünüyor. Tilki de çok görünmemeye başladı. Yazın her tarlada beş altı tane var.
Yok, tilki yok. Bir tane gördüm ben daha bir tane o gün şurada gördüm.
He. Yani bu tilkinin yok olması da tehlikeli. Eğer tilkiye de bulaştıysa bu hastalık, eğer hastalıksa varsayım üzerinde gidiyoruz. Ama gördüğümüz şey, bir adam üç aydır, dört aydır, ikide bir zehir indirmez. Bir kere indirir, orada kurtlar varsa yer, ölürler. Ama bu eğer tilkilere de bulaştıysa bir sefer fare popülasyonundan şey yapamayız. Büyük sıkıntı yaratır memlekette değil, her yerde yaratır. Elbistan Ovası'nda büyük sıkıntı yaratır.
O zaman şey kavalcıyı çağırırız. Fare kavalcısını.
E bir sefer getirmiş koymuş, yine söylüyorum. E, doğa koruma diye bir şey koymuş. Kardeşim ismi doğa, doğa koruma. Ne bir veterineri var, ne yetiştirmiş bilinçli elemanları var. Bilgi sıfır. Bilgi sıfır.
Her alan.
Bizde şöyle bir şey var. İnsanları eğitmek yerine insanlara büyük cezalar kesersen, büyük cezalar keserek tabiatı koruyamazsın. O insanları eğiterek. Yani o doğa korumadaki bir adam alacak ekranını, gidecek bir ilkokulda, ortaokulda, lisede o hayvanların resimlerini, görüntülerini gösterip bunların niçin olması gerektiğini anlatması lazım. E doğa bilimcinin kendi eğitimi yok ki o çocuğa. Avrupa'da onu yapar.
Kara kendisine bir. Tabii.
Afrika'da bile gider der ki çıtaya dokunmayın çocuklar. Sebep niye? Çıta şöyle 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 anlatır anlatır. Bir tane de canlı çıta götürür, bak sevin. O kötü bir şey değil. Buna saygı duymak zorundayız. Yetiştireceksin. E, doğa korumanın bir bilgisi yok ki. Gelip ben sana ceza kesem, senin ocağını söndürerek, insanları tehdit ederek sen doğayı koruyamazsın. İnsanları eğiterek, bilinçlendirerek, okullara gidip konferanslar vererek o hayvanı götürüp göstereceksin ya da o çocukları toplayacaksın, araba tutacaksın, otobüs götüreceksin bir parkta, diyeceksin bak bu niçin bu keçi yaşaması lazım ya da bu kedinin neden yaşaması, bu kurdun niye olması, bu farenin ne, niçin olması gerektiğini o çocuklara, o döllere anlatacak. Yok, doğa koruma kendi bilmiyor ki, geliyorlar cahil cühilla. Öğretmişler insanlara ceza kesin. İşte keklik avı yasaktır. İteme elli tane adam tak tak sakıyor. Onlar para verdi.
Onlar para veriyor bir sefer.
Kardeşim Getirin beni şu ülkede bir hayvancılık başkanı yapan o Tarım Marım Bakanı değil. Görsünler şu ülkeyi cennet toprağa çevirdim. Avcılık yapacaksan yine yap. Ama bilinçli güzel. Getirip insanları güzel güzel tabiatta. Adam şurada avcılık yapmış. Dağlar, taşlar keklin tüyleriyle dolu.
Evet.
Onu oraya atamazsın. O başka, o başka, o pis bir şeydir.
Mermiler.
Sen onu yapamazsın. Çünkü onu yaptığın zaman başka canlının psikolojisini bozarsın.
E bazı insanlar da mesela yorumlarda diyor boş ver kurt ölsün, zararlı bir varlık. Kurt zararlı değildir ki.
Ya şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Kardeşim ben kurttan sıkı, kurt zararlı bir şey değil ki bizi etkiler. Bazen insan bir şey bilmiyor. Belki o adam şöyle şu gözle görüyor, koyunu öldürüyor. Yine söylüyorum, bir kurdu kendi yasalarımızla yargılayamayız. Kurt zararlı bir canlı değildir. Fare de ona bakarsa çok ekinlere giriyor. Bir döngüdür bu. Biz farkında olmadan o, o kurdun ölmesi birçok tabiatta birçok zarara yol açar. Birçok etken, ya birçok zinciri bozuyorsun sen, halkayı bozuyorsun. Kurt zararlı mı? Zararlı. Alırsın iki tane sağlam köpeğini. Olur. Kazalar olmuyor mu ya? Kurt zararlı, karayolları zararlı değil mi? Adam milyon dolarlık arabaya biniyor. Canıyla beraber, çoluk çocuğuyla beraber ölüyor. İnsan hatasıdır. Oluyor bu kurdun hatası değildir, insan hatası. İnsanın yaptığı yanlış hatalardan dolayı kaynaklanıyor bu.
Aynen öyle.
Bu insan hatasıdır, kayna yanlış hatada kaynaklanıyor. Kurt, kurt zararlı mı? Ya yapıyor adam, ediyor. Ama bir kurdu da kendi yasalarımızla yargılayamayız. Kötü, hiç sevmeyebilirsin ama saygı duymak zorundasın. Öyle şey mi olur? Lan kardeşim bir tane yılanın kaybolması yılan. Yılan yılan çok soğukkanlı bir hayvandır. Bir insan yoktur ki yılandan böyle şey olmasın. Çünkü görünümü çirkin. Ya bir yılan olmasa eve buğday gelmez. Biz arpa bulamayız. Buğday bulamayız. Bir tarlanın içinde, bir bin dönümün içinde bir yılan fare popülasyonunu dengede tutup o ekinin olmasını sağlıyor.
Evet.
Böyle şey mi olur? Şu zararlıdır, şu kötüdür, şu kurt koyun yiyormuş. E fare de buğdayımızı yiyor. Kartal da tavuklarımızı götürüyor fırsat buldu mu? O kötüdür, bu kötü bir döngüdür. Sen gidip e, e, bir insan bir ömür yetmiş yıl yaşadı mı belki yüz tane koyun yiyor, binlerce tavuk yiyor. Sen de öldürüyorsun.
İnsan da aynı aynı zararlı insandır.
Öyle düşünemezsin, öyle şey değil. Yani e, bu faşist düşüncedir. Yani faşist düşüncedir. Ben de yapsam. Bak ben koyuncuyum. Ya o tehlikeli bir şeydir. Kurt ölüyorsa buralarda bu tehlikeli bir şeydir. Kurt çok şeyi tutuyor ayakta. Yani bu şey bir şey değil.
E mesela İngiltere'de kurt yok.
Adam
İngiltere, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi İngiltere'de kurt yok diye burada da olmasın diye değil. Şimdi her yerin bir farklı e, coğrafyası var. İngiltere'de kurt yok. Amerika'da ise dünyadaki en büyük kurtlar, karo belki en küçük kurtlardan biridir. Amerika'da da kurt olmadığı zaman tabiat ayakta durmuyor.
evet.
Kanada'da bunu yaptılar çiftçiler. Devlet yaptı, çiftçiler yaptı, insanlar yaptı. Kurdun beş yüz sürü kurt vardı, beş yüz. O Yellowstone'da sırf.
Evet.
Yellowstone'da beş yüz kurt sürü vardı. Sen şimdi her yerin aynısı olmaz. Şimdi adam Brezilya'da şort giyiyor. Ben şimdi bu mevsimde burada Brezilya'da yazdır şimdi kırk elli derecedir. Burası eksi on derece. Ben şimdi şortla Brezilya gibi giyinirsem donarım. Olmaz. O beş yüz kurt sürüsünü kökünü getirdi insanlar. Hızla Yellowstone gibi güzel bir yer hızla kurumaya başladı. Tükendi.
Değil mi?
Tükendi. Şimdiki Yellowstone'la orayı bir tutamazsın ki kurt. Ondan sonra bilim insanlarını getirdiler. Dediler niye ortalık kuruyor, bütün türler yok oldu burada diyor. Adam dedi kurdu yok ettiniz. Kurdun yok olması ya o karınca düşün, yaprak bittiğini karınca yiyordu, ağaçlar canlı kalıyordu. Karıncalar bir de orada kurt ölünce karınca da yok oldu. Şey yaprak bitti, komple ağaçların yapraklarını yediler.
Ekosistem bozuldu.
Bozuldu. Bir kurtla bir karıncayı neye bağlarsın ama sırf karınca şeyi tüketti. Şimdi sen İngiltere ile İngiltere nasıl bir yerdir? Çok kapsamlı bir yer değildir. Çok Türkiye gibi bir yer değildir. Mevsimi olan, şeyi olan bir şey, çok böyle yağmur ormanları olan ya da dağları yüksek olan bir yer değil ki. Burayla bir değil ki. Orası bir adadır. Zengin çeşitliliği yoktur. Örneğin bir doğal olay olsa ilk önce İngiltere aç kalır.
Evet.
İngiltere'de dağ keçisi de yok. İngiltere'de kartal da yok. Birkaç tane tilki var. Şimdi İngiltere ile bura bir değil. Burada bir sefer dengesi lazım. Yellowstone'da, Kanada'da kurdun, Amerika'da kurdun olması lazım. Çünkü domuz var, şu var. İngiltere'de domuz da yok.
Evet, evet.
Mesela İngiltere'de şimdi diyelim ki bir kuraklık ya da aşırı bir yağmurdan dolayı bir, bütün tarım arazileri çürüdü, mikrop kaptı. Açlıktan ölürler. Burada tarım biterse biz bize gider iki keklik avlarız, iki dağ koyunu avlarız, iki dağ keçisi avlarız, iki tavşan avlarız. En az yaşayabiliriz. Çünkü buranın bir şeyi var. E, sen ceng, he, burada bir ekosistem var.
Ekosistemi var.
Orada bir ekosistem yok. Orası nasıldır? Bir evin içinde buzdolabı düşün. Her şey buzdolabının içinde, her şey dışarıda alınıyor.
Evet.
Sen şimdi İngiltere ile orayı bir tutamazsın. İngiltere'de Antep fıstığı var mı? İngiltere'de fındık var mı?
Yok.
İngiltere'de kivi yetişiyor mu?
Orası bir adadır.
Adadır, her şeyini orada burada alıyor. Her şeyini orada burada, yani dünyayı sömürerek. Britanya. Yani evet. Britanya güneş batmayan ülke anlamında. Yani dünyayı sömürüyor. Zeki bir millet. Bir buğday arpası olur, kurutamaz otunu. Silajlık yapar. Çok gelişmiş bir ülke değil ki şey olarak.
Ee, mesela Romanya'da kurdun yaşaması için devlet elinde geleni yapıyor. Çünkü buraya benziyor Romanya.
Evet.
Domuzu var, fili var, geyiği var, atı var, dağda, tabiatta tavşanı var. Kurdun da olması gerek.
Ekosistemdir.
He, ekosistemdir.
Tamam. Teşekkür ettik. Çok sağ ol.